Merhaba. Biraz da polinomlar hakkında konuşacağım. Gerçi polinom nedir gayet iyi biliyorsunuz liseden ama burada birazcık bir tanımını tekrar vereceğim. Daha sonra ne polinomdur ne polinom değildir bundan bahsedeceğim. Ve asıl önemlisi bize çok lazım olacak olan iki tane polinomu acaba birbirine nasıl böleriz? Böyle sanki normal bölme işlemi yapıyormuş gibi bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şöyle söyleyelim. Tabii ki hep gördüğünüz şey aslında tek bir tane x değişkeniyle polinom tanımıdır sizin. Yani şöyle yazılır. An x üzeri n artı a n eksi 1 x üzeri n eksi 1 artı nokta nokta a1x artı a0. Burada bizim bu ai'ler tabii ki katsayılar birer reel sayı. X de burada değişken. Biz burada ne diyoruz? Bir şeyi daha atlamamamız lazım. Şuradaki n dediğimiz şey bizim muhakkak pozitif tam sayı olacak. Birazdan şimdi aşağıda örneklerden de bahsedeceğim ama eğer burası pozitif tam sayı değilse, hatta negatif bir tam sayıysa bile x'in üstü, o zaman bu bizim için polinom değil. Başka bir ifade. Şimdi böyle olduğunda bir de şöyle söyleriz. Eğer an yani n'inci x'li terimin katsayısı bizim sıfırdan farklıysa o zaman bu polinom n'inci derecedendir. Yani en büyük üslü olan x hangisi ise o üs bizim için o polinomun derecesi. Bunu da liseden gayet iyi biliyor olmalısınız. Şimdi burada o zaman şunu söyleyeyim. Polinom nedir, polinom ne değildir için hemen şöyle bir dikkat. Her polinomda x'in üstleri mutlaka pozitif tam sayıdır. Şimdi görelim örnek. Mesela polinoma örnek vereyim size. 2x kare eksi 3x artı 4. Bu tabii ki görüyorsunuz ikinci dereceden bir polinom. Ama mesela polinom olmayan bir şey kök x artı 10. Neden polinom değil? Çünkü x'in üzeri 1 bölü 2 ama bu olmaz. Çünkü ne dedik? Muhakkak pozitif tam sayı olacak x'li terimlerin üstü. Başka bir tane yazayım polinom. 3 eksi x artı x kare eksi 1 bölü 2 x küp. Katsayılarının herhangi bir reel sayı olması yeterli. Şimdi başka ne var? Kök 2 x küp artı 1 bölü 5 x. Mesela bu. Yine bakın burada kök 2 ama bu katsayı olduğu için bunda sorun yok, olabilir. Yeter ki x'in üstü bizim pozitif tam sayı olsun. Bakın polinom olmayan o zaman polinom olamayacak olan şeyler hemen ortaya çıkıyor tipik bir şekilde bakın. Şimdiye kadar buraya kadar yazsaydım polinomdu ama bir de buraya şöyle bir şey koyarsam üzeri 1 bölü 3 polinom olmaz.
Başka mesela 2x artı 3x üzeri eksi 1, eksi 5. Yine burada x'in üzeri eksi 1 olduğu için bu da polinom değil. Peki şöyle bir tane yazsam. 2x artı 3x kare bölü x. Acaba bu bir polinom mu? Bu polinom değil. Şimdi itiraz edebilirsiniz. Ama dersiniz ki bu x'ler burada sadeleşiyor. Bu 2 artı 3x'e dönüşüyor. O da bir polinom. Haklısınız. 2 artı 3x bir polinom. Ama bu ikisi eşit şeyler değil. Neden? Çünkü bakın şu ifade x eşittir 0 için tanımsız. Ama bu x eşittir 0 için tanımlı. Bu tanımlı tanımsız hikayelerinden daha sonra da bahsedeceğim. Yani tanımlı olması demek sizin burada gerçekten de bir reel sayı elde ediyor olmanız demek. Buraya siz x eşittir 0'ı paydaya koyduğunuzda bu artık paydası 0 olan bir şey olur ve tanımsız olur. Bunu kalkülüs derslerinin başında detaylı bir şekilde anlattım. Yani polinom dediğiniz şey aslında ondan da daha bahsetmedik gerçi. Tanım kümesi dediğimiz şeyi fonksiyonlardan bahsederken söyleyeceğim. Polinomlarda bizim tanım kümesi bütün reel sayılardır. Yani x gördüğünüz yere her reel sayıyı koyabilirsiniz. Bakın burada mesela x yerine her şeyi koyabiliyorsunuz. Ama 2x artı 3 kare bölü x de x yerine 0 hariç her şeyi koyabiliyorsunuz. Dolayısıyla da artık 2 artı 3x ile 2x artı 3x kare bölü x aynı şeyler olmuyor. Yani bu polinom değil, bu polinom. İnce noktalar ama matematik hep o ince noktalar üzerinden gidiyor zaten. Bakın şimdi şöyle bir tane örnek yapalım. Burada bu da yine polinomların bilinen özelliklerinden. Bu bizim kalkülüste kullanacağımız bir şey. Nerede kullanacağız? Mesela böyle bir integralin çözümü, bu basit kesirleri ayırma yöntemi. Bu yöntemi kullanırken böyle bir işlem yapmak zorunda kalacağız. Yani size burada sadece kalkülüste kullanacağımız kadarıyla yapıyorum. O yüzden de her şeyini yapmamıza gerek yok. Burası bu arada çarpı olmuş. Çarpı değil, şöyle virgül olacak. Yani bu durumda burada A, B, C katsayıları var. Bu A, B, C katsayılarını hesaplamamız gerekecek. Nasıl yaparız? Tabii ki önce bu sağ tarafı bir açıp aynen sol taraftaki gibi düzgün bir şekilde yazmamız lazım. O zaman ne yapalım şimdi bunu? Bu eşittir. Böyle solda burası duruyor. Şimdi şurayı bir açalım. Önce bir a var burada. Şu 2x eksi 1 ile x artı 2'yi bir çarpayım. Burada da biraz sadeleştirirsek yani şu da gider. 3x. Sonra artı b. Burası da x kare artı 2x.
Sonra artı c, burası da 2x kare eksi x. Şimdi bakalım, şöyle bir dağıtalım a'yı, b'yi ve c'yi. Bu çıktı. Şimdi aynen sol taraftaki gibi, bakın sol taraftakine eşitleyeceğiz ya bunu. Yani burada aslında şu var, x kare artı 2x eksi 1 var. Aynı şekilde x karelileri tek bir şeyde toplayacağım. X'li ifadeleri tek bir x'te toplayacağım ve sonra da sabit terimi de aynı şekilde bırakacağım. Şimdi 2ax kare. Başka x kare nerede var? Burada var. Bir de burada var. O zaman 2a artı b artı 2c x kare. Şimdi geldik x'liye. Onu da böyle bir sembolle altını çizeyim. 3ax başka 2bx ve burada eksi cx var. O zaman şöyle yapalım. Artı 3a artı 2b eksi cx. Sabit terim olarak zaten bir tek eksi 2a kaldı. O da burada. Şimdi sol tarafta ne var? X kare artı 2x eksi 1. Şimdi bakın. Şurada x karenin katsayısı buysa burada x karenin katsayısı 1 olduğuna göre o zaman buradan 2a artı b artı 2c eşittir 1 olmalı. Polinomlar olduğu için bunlar. Sonra burada x'in katsayısı 3a artı 2b eksi c olduğuna göre sol tarafta x'in katsayısı ne? 2. O zaman bu da eşittir 2 olmalı. Şimdi bizim için en kolay, hayatı en kolaylaştıracak şey burada bakın sabit terim eksi 1. Sağ taraftaki sabit terim eksi 2a. Buradan hemen a'yı buluyoruz. A eşittir 1 bölü 2. Bir tanesini bulduk. Şimdi bunu bulduktan sonra buna ve buna a eşittir 1 bölü 2'yi koyalım bakalım ne olacak. Burada 2 çarpı 1 bölü 2 artı b artı 2c eşittir 1. Bakın burası 2 çarpı 1 bölü 2 1. Bu da 1 karşılıklı gitti. B artı 2c eşittir 0 kaldı. Burada ne oldu? 3 çarpı 1 bölü 2 artı 2b eksi c eşittir 2. O zaman buradan b eşittir eksi 2c ve burada ne var? 3 bölü 2. 2 bu tarafta. 3 bölü 2'yi 2'nin olduğu tarafa atarsak burada 1 bölü 2 kalır. Yani 2b eksi c eşittir 1 bölü 2 olur. Şimdi ne yapacağız? Artık bu b eşittir eksi 2c'yi kullanalım. Getirip burada b yerine eksi 2c koyabiliriz şurada. Yani buradan şimdi ne gelir? 2 çarpı eksi 2c eksi c eşittir 1 bölü 2. Buradan da eksi 4c eksi c daha eksi 5c eşittir 1 bölü 2, yani c eşittir eksi 1 bölü 10. C eksi 1 bölü 10 ise o zaman b de eksi 2c olduğuna göre o da 1 bölü 5 olacak. İşte A, B, C değerlerimiz bunlar. Evet, şimdi gelelim polinom bölmesine. Şimdi sayılarda bölme işlemini hatırlayın. İlkokula dönelim tekrar. Ne yaparsınız? A'yı diyelim ki B'ye bölüyorsanız burada bir bölüm C kalır ve burada bir tane de kalan D olur. Yani buradan ne çıkar size? A eşittir BC artı D çıkar. Tabi burada ne olmasını beklersiniz? B'nin 0 olmamasını, çünkü aksi takdirde bölemezsiniz. Bir de D'nin de B'den küçük olmasını beklersiniz, yoksa aksi takdirde bölmeye devam edersiniz. Bu şimdi bizim bölmenin kuralı. Bunun aynısını polinomlara da yapabiliriz. Yani biz diyelim ki Px ve Qx gibi iki tane polinom aldık ve tabii ki burada Qx'i 0 almıyoruz. O zaman Px bölü Qx dediğimizde bir tane burada bir dx çıkıyor bölüm ve burada da bir tane Rx çıkıyor. Bu da kalan. Yani bu bizim için kalan polinom, bu bizim için bölüm polinomu, bu Qx de bizim için bölen. Tabii ki bölenin 0 olmaması lazım. Ve tabii ne olması lazım? Burada kalan Rx'in derecesi Qx'ten küçük olmalı. Aksi takdirde bölmeye devam edebilirsiniz. Aynen bu mantıkta olduğu gibi. Yani şöyle diyelim, Rx'in derecesi Qx'ten küçük olmalı. Ve nasıl yazarız bunu? Px eşittir Qx ve dx'in çarpımı artı kalan Rx diye yazarız. Şimdi örnek görelim. 6x kare eksi 26x artı 12 polinomunu x eksi 4 ile bölelim. Bakın şimdi dikkatli izleyin. Normal sanki bölme yapıyormuşum gibi. Bölü x eksi 4. Şimdi amacımız şurada en baştaki olan ifadeyi tutturmak. Soru şu. Şimdi bakın burada x var ya, burada da 6x kare var. X'i ne ile çarparsam 6x kare olur? Soracağımız soru bu hep. X'i ben eğer 6x ile çarparsam 6x kare burada elde ederim. Bakın bu geri kalanını eksi 4 ile çarpıldığında ne olurla ilgilenmiyorum ilk başta. Sadece bu en baştaki terimi tutturmaya çalışıyorum. Yani burası 6x kare oldu.
Ama tabii ki 6x'i bu geri kalanla da çarpacağım. Yani eksi 4 ile de 6x'i çarparsam eksi 24x olacak. Şimdi bunu bundan çıkartıyoruz değil mi? Normal bölme işlemini hatırlayın. Peki bunu pratik olsun diye çıkarma işlemi dediğiniz şey ne aslında sizin? Bunların işaretlerini değiştirme. Yani bu artı iken eksi oldu, bu eksi iken artı oldu. Bunu böyle bir kere kırmızıyla yapayım. Sonra bölme işleminde ne yaparız? Böyle taraf tarafa toplarız değil mi? Burası gitti. 6x kare eksi 6x kare. Şimdi eksi 26x artı 24x ne olur? Eksi 2x. Artı 12. Yukarıdan da 12'yi indirdim. Şimdi bakın yine en öndeki terim hangisi? Eksi 2x. X'i, buradaki x'i ne ile çarparsam eksi 2x yapar? Tabii ki eksi 2 ile. O zaman eksi 2x'i burada tutturdum. Gerisi ne oluyor? Eksi 2 ile eksi 4 artı 8. Yine bunları böyle çıkarttığımda işaret değişecek. Yani bu artı olacak, bu eksi olacak. Bu artı oldu mu bunlar gidecek. Zaten amacımız böyle götürerek gitmek. 12 eksi 8'de de 4. Artık 4x eksi 4 ile bölünmez. O zaman işte bizim için bu polinom eşittir x eksi 4 çarpı 6x eksi 2 artı 4. Fakat bizim için çoğunlukla lazım olacak formu şu. Şöyle diyeyim o zaman. Bizim için o az önce bahsettiğim integrallerde bilhassa ya da başka bir takım işlerde bizim için şu form da lazım diyeyim. Biz böyle hani sonuçta şununla ilgileniyoruz. 6x kare eksi 26x artı 12'yi x eksi 4 ile bölmekle ilgileniyoruz ya. Bunun sonucunda bize ne kalıyor? 6x eksi 2 bölüm kalıyor. Artı kalan bölü buradaki x eksi 4 bölüm. Yani şurası bölüm, burası kalan, burası da bölen. Şöyle bir teoremle devam edelim. Px bir polinom olsun. C sayısı Px'in bir köküdür. Kökü demek ne demek? Bu C'yi yerine koyduğumuzda x yerine Pc eşittir 0'dır. Ancak ve ancak x eksi c Px'in bir parçasıdır. Yani şunu diyor burada. Bizim Px, madem ki x eksi c Px'in bir parçası, bunun anlamı x eksi c çarpı qx şeklinde yazılır. Burada tabii ki uygun bir qx polinomu için.
Yani burada tabii ki kalansız olarak bölünmesi lazım. Aksi takdirde x eksi c px'in bir parçasıdır diyemeyiz. Bu tarz şeyleri görmüş olmanız lazım mantık dersinde. Ancak ve ancak bu iki parçalıdır. Yani c sayısı px'in bir kökü ise x eksi c px'in bir parçasıdır. Tersi de doğrudur. X eksi c px'in bir parçasıysa o zaman c sayısı da bizim px'in bir köküdür. Gerçekten bakın burada x yerine c koyun. Buradaki x yerine de c koymanız gerekir. C eksi c 0 olduğu için burayı sıfırlar. Yani pc eşittir 0 çıkar. Şimdi bir örnek görelim. Örneğimiz şöyle bir px polinomu var. X eşittir 1'in bu p'nin bir kökü olduğunu gösterelim diyoruz. O zaman şimdi tabii ki teoremi kullanırsak teorem ne diyor? Eğer x eşittir 1 p'nin bir kökü olacaksa o zaman x eksi 1 bizim bu px'in bir parçası olmalı. Teoreme göre x eksi 1 px'in bir parçası olmalı. Yani px x eksi 1 ile tam olarak bölünebilmeli. O zaman biz ne yapacağız? Bu px dediğimiz x küp eksi 7x artı 6 polinomunu x eksi 1'e böleceğiz ve kalanın 0 olduğunu göstereceğiz. Şimdi x küp buradaki birinci terim. X'i neyle çarpmam lazım x küpü elde etmek için? X kare ile. Yani bu x küp eksi x kare. Şimdi çıkartırsam eksi artı yapıyorum. Bunlar sadeleşti. Burada x kare kaldı. Yine en büyük üslüyü başa yazıyorum tabii ki. Eksi 7x'i başa yazmayacağım. Eksi 7x artı 6. Şimdi x kareyi elde etmek için x'i x ile çarpmam lazım. Yani x kare eksi x yine çıkarttım. Yani işaretleri değiştirdim. Bunlar gitti. Eksi 7x bir x daha eksi 6x yapar. Artı 6. Ve şimdi eksi 6x'i elde etmek için buradaki x'i eksi 6 ile çarpmam lazım. Yani eksi 6x artı 6 oldu. Yine işaret değiştirirsem çıkartma yapıp şunlar gitti. Artı 6 eksi 6 bakın 0 kaldı. Yani aslında bizim bu polinom şöyle yazılabiliyormuş. X eksi 1 ile böldük. Bölüm ne çıktı? X kare artı x eksi 6. Kalan ne çıktı? 0. Dolayısıyla onu yazmıyoruz. Gördüğünüz gibi x eksi 1 bunun bir parçası. O zaman da x eşittir 1 bunun bir kökü.
Hadi bir tane de böyle birazcık daha soyut bir bölme işlemi yapalım. Eğer şöyle 3. dereceden bize bir polinom verilmişse, içinde bir m barındıran, x kare eksi x ile tam bölünüyorsa m eksi n nedir demiş. O zaman hemen bunu polinom bölmesi yapacağız. X kare eksi x ile böleceğiz. Şimdi 2x küple başlıyoruz. Burada bu x kareyi neyle çarpmalıyım ki 2x küp yapsın? Tabii ki 2x ile. 2x küp eksi 2x kare. Şimdi çıkarttım. Eksi artı. Bunlar sadeleşti. Bakın ne kaldı? 2x kare eksi m artı 1x kare. O zaman bunu şöyle yapacağım. 2 eksi m artı 1 parantezde x kare eksi nx artı 3m eksi 1 yukarıdan gelen. Şimdi x kareyi benim burada neyle çarpmam lazım ki şu 2 eksi m artı 1x kareyi elde edeyim? Tabii ki 2 eksi m artı 1 ile. Ama bakın şurası da aslında 2 eksi m eksi 1. Yani aslında o da 1 eksi m'ymiş. Yani bu 1 eksi m x kare. O zaman benim bunu 1 eksi m ile çarpmam lazım. Buradaki 1 eksi m x kareyi elde etmek için. Şimdi çarptım, ne oldu? Şunu şöyle bir daha yazayım. Eksi nx artı 3m eksi 1. 1 eksi m ile çarptım. 1 eksi m x kare. Sonra eksi 1 eksi m x. Bu eksi bu artı. Yani çıkarttık. Bunlar sadeleşti. Şimdi ne kaldı bakın? 1 eksi m eksi n x artı 3m eksi 1. Şimdi bakın burada x var sadece. X kare yok. Dolayısıyla bu artık daha fazla x kare eksi x ile bölünmez. Bu artık bölünmez. O zaman madem bölünemeyecek, bizim bu x kare eksi x ile bu ifadenin tam bölünebilmesi gerektiğine göre bu kalanın 0 olması lazım. O zaman 1 eksi m eksi n x artı 3m eksi 1'in bizim 0'a eşit olması lazım. Bunun 0'a eşit olması için de ne olacak tabii ki? Buradan 1 eksi m eksi n, yani x'in katsayısı 0 olacak. 3m eksi 1 o da 0 olacak. O zaman buradan ne gelir bize? Biz m eksi n'yi istiyoruz değil mi? Şimdi bunu bir hesaplarsak m eşittir 1 bölü 3. Buradan 1 eksi 1 bölü 3 eksi n eşittir 0. O zaman o da ne? Şöyle 2 bölü 3 eşittir n. Yani m eksi n istiyordu? 1 bölü 3 eksi 2 bölü 3. Ki o da eksi 1 bölü 3.
Bunlar da alıştırmalarımız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.